Merhaba İnan Dedektör takipçileri. Bugün bir videoda daha sizlerle beraberiz. Uzun zamandır video çekemiyoruz. Sizlerden gelen istek üzerine bugün GROUNDTECH markasının Conrad A2 modeli ile alakalı bir video çekeceğiz. Rezistivite sisteminin nasıl kullanılacağıyla alakalı bugün sizlerle arazide uygulamalı anlatım yapacağız. Cihaz alan ve cihaz almak isteyen müşterilerimizden sıkça gelen sorulardan birisi cihazla alakalı bu sistemi nasıl kullanılacaklarla alakalı bilgilerinin olmadığını, nasıl kullanılacaklarıyla alakalı bir videonun olmadığını beyan etmişlerdi. Biz de bunun üzerine daha önceki videolarımızdan İnan Dedektör YouTube kanalındaki videolarda da bildiğiniz üzere aynı sahamız, eğitim sahamız. Burada Conrad GR3 Plus'ın, Conrad A2'nin ve A2 GEO'nun bu videolarını çekmiştik. Daha önceki videolarımıza bakarsanız da görürsünüz. Alanımızda boşluk ve metal vardı. Metali bir ay önce ortalama çıkarttık boşluktan. Sadece şu anda burada boşluk yapımız var. Boşlukta nasıl bir çalışma yapıyor? Bugün sizlerle beraber bunu deneyimleyeceğiz ve göreceğiz. Arkadaşlar bir not eklemek istiyorum. Cihazlarımızı merkez mağazamız Tokat İnan Dedektör'den, Eskişehir İnan Dedektör mağazamızdan temin edebilirsiniz. Onun haricinde mağazamız yoktur arkadaşlar. Bir de sizlere bugün konumuz şu olsun arkadaşlar. Not olarak eklemek istiyorum. Cihazı aldığınız firmalardan data analizleri konusunda yardım alın. Cihazı farklı firmalardan alarak data analizlerinde bizden fikir istiyorsunuz, yorum istiyorsunuz veya aldığınız dataları sürekli bize göndererek yorumlamamızı istiyorsunuz. Arkadaşlar yani bir ürün alıyorsanız aldığınız firmadan eğitiminizi almanız gerekiyor. Yani bir başka firmadan aldığınız ürünlerin eğitimi için sürekli bizi arayarak, sorarak yani zaman kaybı yaşatıyorsunuz. Çünkü burada zaman kıymetli, zaman herkes için kıymetli. Biz sattığımız ürünlerde sonuna kadar eğitim ve analiz konusunda yardımcı oluyoruz. Ürün alırken, araştırırken bilgili ve donanımlı firmalardan almanızı kesinlikle tercih ediyorum. Cihaza hakim olmayan kişilerden aldığınız videolardan, cihazlardan daha doğrusu video veya eğitim, performans beklemeyin arkadaşlar. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan konumuza geçmek istiyorum. Videolarımızda kesme, delme, toplama gibi bir durum söz konusu değil. Tamamen organik, tamamen doğal video çekiyoruz, kesmiyoruz. Hatamız olduysa affola, dilimiz sürçtüyse affola. Arkadaşlar şimdi cihazımızı şöyle anlatayım. Conrad A2 diye iki tane modeli var. Yani GROUNDTECH A2, GROUNDTECH A2 GEO modeli olarak iki modeli var. İki modelin arasında sadece farklılık olarak iki cihazdan da 3 tane arama başlığı çıkıyor. 3 boyutta arama başlığı çıkıyor. Bir adet sensör çıkıyor. Kulaklık, şarj aleti, kullanım kitapçığı çıkıyor. Ve şu şekilde bir ana ünitemiz çıkıyor. A2 ile A2 GEO modelinin arasındaki fark, A2 modelinde buradaki rezistivite çıkışları olmuyor. A2 GEO modelinde ise rezistivite çıkışları oluyor ve 4 tane kabloyla 4 tane kazık oluyor. Şimdi daha fazla söz uzatmadan eğitim sahamıza geçelim. Arkadaşlar videoda ses çıkmasın diye Buraya 4 tane kazık çaktım. Birinci kazık, ikinci kazığımız, üçüncü kazığımız ve dördüncü kazığımız. Arkadaşlar not olarak hemen eklemek istiyorum. Bu kazık aralarını ne kadar mesafede çakarsanız o kadar derinlik alıyorsunuz. Yani ortalama 2 metreye çaktıysanız kazıklarınızı 1 metre derinlik alıyorsunuz. Örnek veriyorum, biz bu kazıkları 2 metreye değil de 4 metreye çakmış olsaydık 2 metre derinliğe bakacaktık. 8 metreye çakmış olsaydık 4 metre derinliğe bakmış olacaktık. Yani buradaki bilmeniz gereken notlardan birisi derinlik metodu budur. Şimdi cihazımızı buraya koyalım ve daha sonrasında cihazımızdaki bulunan şu kablolarımızı hemen bir açalım. Şimdi A hattını hemen bağlayalım. A hattı. Daha sonrasında şuradan hemen gelelim. A hattının kazıklarını çakalım. Şuradan. A hattını ön tarafa takıyoruz arkadaşlar, soketlerini. Daha sonra geliyoruz. Şurada bir hattımız daha var. Bu soketlerimiz şu anda boşta duruyor arkadaşlar. Bu da diğer hattımızın. Hemen geldim. Şimdi cihazımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonumuza geliyoruz hemen. Şimdi arkadaşlar telefonumuza geliyoruz. Zaten ekran kaydı alacağız şimdi. Ekran kaydını başlatıyorum. Ekran kaydımız devreye girdi şu anda. CONRAD GROUNDTECH A2 programını açıyoruz. Cihazımız da otomatikman bağlandı. Daha sonrasında buradan geliyoruz. Rezistivite modunu seçiyoruz. Şu anda iki tane kazığımız çakıldı. İki tane kazığımız çakıldı. Detaylı anlatmak istiyorum. İki tane kazıkları çaktıktan sonra kalibrasyon ayarı yapacağız arkadaşlar. Bakın. Kalibrasyon ayarı için şu anda onay verdim. A hattı dedim. A hattını onayladım. A hattında kalibrasyon işlemi yaptı. Daha sonra buradan çarpı işaretine basarak çıkıyoruz ve geri geliyoruz. Daha sonra rezistivite moduna geliyoruz. Sonrasında kırmızı soketlerimizi takıyoruz cihazımıza.
Kırmızı soketlerimizi taktıktan sonra buradan otomatik tarama işlemini başlatıyoruz arkadaşlar. Cihazımız şu anda otomatik ölçüm yapıyor. A hattı tarandı. B hattı taranıyor. B hattı tarandı. C hattı taranıyor. C hattı tarandı. D hattı taranıyor. D hattı tarandı. E hattı taranıyor. E hattı tarandı. F hattı taranıyor. Ve şimdi sonucumuz çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi ne demiş? C hattında boşluk bulmuş. B hattında boşluk bulmuş. Şimdi dosyayı kaydet diyoruz. Dosyamızı kaydetti. Şuradan bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şöyle görüntüyü küçültelim. Görüntüyü küçülttük. Boşluğun olduğu alanları bize gayet net bir şekilde verdi. Boşluk, boşluk, işte toprak, toprak, işte boşluk. Gördünüz mü arkadaşlar? Toprak olan alanları yeşil, boşluk alanları ise mavi olarak cihazımız bize beyan etti. Görüntüde zaten burada gördüğümüz üzere görüntüde de görüyoruz bu durumu. Şimdi cihazımızda bu işlemi yapmak gayet basit arkadaşlar. Biz bunu şu anda otomatik işlem olarak yaptık. Hemen biz bu işlemimizden geri çıkalım. Geri çıkalım. Tekrar gelelim. Tekrar bir çekim yapalım. Şimdi burada kalibrasyon dediğimiz bir durum var. Kalibrasyon yapmak için önce kırmızı hatlarımızı söküyoruz. İki tane soketimiz kalıyor. Geliyoruz A hattını kalibrasyon yap diyoruz. Cihazımız kalibrasyonunu yaptı. Buradan çarpıdan çıkıyoruz. Çarpıdan çıkıyoruz arkadaşlar. Geri geldik. Rezistivite sistemine geliyoruz. Kazıklarımızı tekrar takıyoruz arkadaşlar. Kazıklarımızı tekrar taktık. Daha sonrasında geliyoruz arkadaşlar. Manuel tarama işlemi yapıyoruz. Burada manuel de tarayabiliyoruz. Şimdi sırası üzerine tarıyoruz. A sırasını tara dedik. A sırasını taradı. Ekrana ne dedi? Bakın arkadaşlar, burada toprak dedi. Buradan çarpıdan çıkıyoruz. B sırasına geliyoruz. B sırasını tara dedik. B sırasında boşluk dedi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Daha sonrasında geri geliyoruz. Geri geliyoruz. C sırasını tara diyoruz. Şu anda C sırasını tarıyoruz. C sırasında da boşluk dedi. D sırasına geliyoruz. D hattında toprak dedi. E hattına geliyoruz. E hattında tara dedik. E hattında toprak dedi. Daha sonrasında F hattına geliyoruz. F hattında tara dedik. F hattında boşluk dedi bize. Görüyor musunuz? Otomatik çekimde aldığımız datayı burada da aldık. Tarama işlemini manuel olarak da bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Tarama işlemimiz burada manuelde de bitti. Daha sonrasında çıkış yap dedik. Çıkışı yaptık. Şimdi arazide bu durumu bir de cihazımızın üzerinde deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi telefonla olan işimiz bu kadar. Telefonla olan işlemimiz bitti. Şimdi arkadaşlar hemen biz bu işlemi cihazın ekranını görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama Emre Bey.
Cihazımızın üzerinde yapacağız biz bu işlemleri. Hatta şöyle yapalım. Cihazımızı şimdi kapattım. Soketlerini söküyorum. Emre Bey, ekran açısını şöyle bir ayarlayın. Ekranın ışığını nasıl görüyorsunuz? Şu anda cihazımızı açtık. Yani şuradan gölge yapmak adına. Ekranı görebiliyor musunuz? Şu anda arkadaşlar bu işlemi bir de arazide şimdi şöyle yapacağız. Şimdi iki tane soketimiz takılı. 3D zemin tarama modumuz açıldı. Buradan canlı tarama, pointer ve rezistivite moduna geliyoruz. A hatlarımız, Emre Bey gösterir misiniz? E hattı soketlerimiz takılı. Şimdi Emre Bey biraz geri gelirseniz. Şimdi A hattının kazığı orada takılı. Bir kazık da burada takılı. Ama diğer hatlarımızın ucu boşta. Soketlerini takmadık. Neden takmadık? Kalibrasyon yapmamız gerekiyor. Kalibrasyon yaptıktan sonra takacağız. Şimdi gelelim kalibrasyon işlemlerine. Cihazınız, telefonunuz yanınızda yoksa da buradan yapabilirsiniz. Ekranı görebiliyoruz mu? Tamam, ekranı görüyormuşuz. Şimdi rezistivite moduna geliyoruz. OK tuşuna basıyoruz. OK tuşuna bastıktan sonra menüden en sağda bulunan kalibrasyon bölümüne geliyoruz. Ve OK diyoruz. Daha sonrasında dikkat, o yüksek voltaj olduğu için kazıkları ellemeyin diyor. Bunu tekrar OK diyoruz. Şu anda A hattını cihazımız OK dediğimiz takdirde şu anda tarama işlemini yapıyor. Yani kalibrasyon toprak ayarını yapıyor. Daha sonrasında biz bu menüden geri geliyoruz. Ne yapıyoruz? Soketlerimizi yerlerine takıyoruz. Soketleri yerlerine taktıktan sonra 4 tane kazıkta şu anda elektrik var. Şimdi buradan ne yapacağız? Buradan otomatik bir tarama yapacağız. Geldik, otomatik taramaya bastık. Dikkat, yüksek voltaj yazısı çıktı. Tekrar OK tuşuna basıyoruz. Cihazımız şu anda otomatik tarama işlemine başladı. Taranıyor, taranıyor, taranıyor. Şu anda bütün tarama işlemlerini yapıyor. Taranıyor, taranıyor. Tarama tamamlandı, tarama tamamlandı. Ve bakın gördüğünüz gibi A hattında toprak dedi, B hattında boşluk dedi, C hattında boşluk dedi, D hattında toprak dedi, E hattında toprak dedi, F hattında ise bize boşluk olduğunu beyan etti. Yani arkadaşlar ben size şöyle anlatacağım şimdi. Sistemimiz açık. Mantığımız şu. Cihazımızı kullanmak zor değil. Gayet basit kullanıma sahip. Tekrar üstünden geçmek istiyorum. Şimdi araziye gittiğimizde ilk yapmamız gereken, toprağımız kuruysa biraz toprağa su döküyoruz. Kazıklarımızı çakıyoruz iletkenliği artırmak adına. Daha sonrasında da yapmamız gereken kazık aralarını ayarlamak. Yani bir halı gibi kare şekilde. Örnek veriyorum, ne kadar bir alan çekeceğiz biz? Ne kadar aşağıyı görmek istiyoruz? Örnek veriyorum, biz 2 metre aşağıyı görmek istiyorsak kazıkların arasını 4 metreye çakacağız. Her kazığın arası birbirine 4 metre olacaktır.
Örnek veriyorum. Biz aşağıda 4 metreyi görmek istiyorsak kazık aralarını, yani birinci kazığı buraya, diğer kazığı 8 metre ileriye, diğerini 8 metre diğer köşeye, diğerini 8 metre diğer köşeye takacağız. Bu zaman da 4 metre aşağıdaki derinliği görmüş olacağız. Derin hedefleri arayacağız. Bu sistemle ufak hedeflerin tespitini yapmak söz konusu değildir. Sadece büyük hedefleri tespit edebilirsiniz bu cihazda. Şimdi burada benim size anlatmak istediğim olay şu arkadaşlar. Yani bu cihazı kullanırken hakim olarak kullanmak ve bilinçli kullanmamız gerekiyor. Daha sonrasında kazıklarımızı çaktıktan sonra ne yapıyoruz? Kazığın birini buraya çaktık, birini buraya çaktık. Ne yaptık? A hattı olarak belirledik. A hattında ne vardı bizim? Ön tarafa taktığımızda siyah kablolarımız vardı. Birini birine, birini birine taktık. Onları da getirdik. Cihazın A hattına, ön kısmına taktık. Cihazdan veya telefondan ne yapıyoruz? Kalibrasyon ayarına giriyoruz. Kalibrasyon ayarını yaptıktan sonra tekrar menüden geri geliyoruz. Geri geldiğimizde resistivite modu tekrar karşımıza çıkıyor. Orada bize iki tane seçenek sunuyor. Manuel tarama modu ve otomatik tarama modu. Biz bu işlemleri hem telefondan hem de cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Telefondan yaptığımız takdirde datayı kaydedip datamızın nereden çektiğimizi, nasıl bir görüntü aldığımızı görebiliyoruz. Daha sonrasında resistivite moduna girip telefonumuzdan kalibrasyon ayarını yaptıktan sonra diğer soketlerimizi de takıp bu sefer resistivite modundan otomatik taramayı başlat butonuna basıyoruz. Otomatik başlattıktan sonra, otomatik modda başlattıktan sonra cihaz ortalama 1-2 dakika boyunca kalibrasyon ayarını tamamladıktan sonra ne yapıyor? Portlar arası geçişlerini yapıyor. Akımını gönderiyor ve daha sonrasında almış olduğu dataları boşluk, metal, su gibi, toprak gibi, mineral gibi bize beyanda bulunuyor. Bu datalar üzerinden de işlem yapabiliyoruz. Bu videoda bizlere zaman ayırıp bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hava şartları çok sıcak. İnanın sizlerin isteği üzerine geldik. Çok sıcak. Şimdi burada sözü daha fazla uzatmadan, videoyu kesmeden Coşkun arkadaşımıza devredeceğiz olayı. Şimdi burada bir boşluğumuz var demiştik. Şimdi bu boşluğu hep birlikte göreceğiz. Bu boşluğu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben kamerayı alıyorum. Emre Bey şimdi kazıklarımızı toplayacak. Hemen Emre Bey, kazıklar sende. Emre Bey kazıklarımızı toplayacak şimdi. Kablolarımızı toplayacak. Cihazımızı da kapatabilirsiniz Emre Bey. Tamam, kazıklar kalsın. Kablolarını bir topla önce. Şuradan şunu da al Emre Bey. Aynen o şekilde oraya biriktir. Oraya biriktir. Daha sonra toplarız. Coşkun Bey, sizden ricam tam şu kısım. Tam o kısım. Evet. Yani şu kısım. Şurada tahtalarımız var. Şu kısımda tahtalarımız var. Aynen. Oranın toprağını şuraya size zahmet olmazsa. Şimdi burayı Aynen orada tahtalarımız var. Aynen tamam. O tarafa gitmiyoruz. Bu tarafa geleceğiz Coşkun Bey. Orası biraz uzun.
Tahtalar çıktı.
Tamam. Tahtaları bir üstünü boşaltırsanız bu tarafa doğru. Aynen hem o tarafa aynen.
Şöyle mi?
Vallahi arkadaşlar videoyu kesmiyoruz. Kesmemek için de böyle biraz zaman alıyor. Sağ olsun Coşkun arkadaşım bugün bana yardımcı olmak için benimle geldi. Pazar günü. Çok sıcak bir hava. Değerli dostum, değerli kardeşime böyle bir yeri kazdırıyoruz ama hakkını helal etsin. Videolarımızda seslendirme yapan arkadaşımız Emre Bey. Emre Bey, videolarımızda seslendirme yapan, cihazların yeni tanıtımlarını yapan arkadaşımız Emre Bey. Yeni çalışma arkadaşımız. Bundan sonra videolarda sık sık karşılaşacağımız isim Emre Bey. Arazideyiz. Videolarımızı kesmiyoruz arkadaşlar. Yani tamamen organik video yanlısıyız. Aynı cihazımızla alakalı tekrar yine videolarımız gelecek. Sizlerin de gördüğü üzere. Burada daha önceden de bildiğiniz üzere bir boşluğumuz vardı. Aşağı doğru derinlemesine giden bir boşluk yapısı. Burada metalimiz vardı. Metalimizi ortalama bir ay önce söktük. Bir ay önce sökmemizdeki sebep şuydu. Aşağıda bir boşluk yapısının kalmasıydı. İlerleyen dönemlerde size metal videosu da çekeceğim bu cihazla alakalı. Yani bugün boşluk videosunu çekmiş oldum arkadaşlar. Yeni videolar da gelecek bunun devamında. Videoyu çok uzatmayalım diyoruz ama yine de ne kadar olursa olsun anlatmak, sunum yapmak, tanıtmak zaman alabiliyor. Ortalama 18-20 dakikalık bir video oldu. Muhtemelen bir 5-10 dakika daha sürecek videomuz. Coşkun Bey isterseniz bu tarafı da alalım ondan sonra. Buradan da biraz açalım isterseniz.
Kullanıcılarımızdan gelen yorumlar üzerine arkadaşlar burayı kaç kere açıp kapattığımızı bilmiyoruz ama yani çok oksidasyon ve diamanyetiği, boşluk manyetiğini dağıtmak istemediğimiz için zaman alıyor haliyle. Evet. Tahtamız çıktıysa tahtamızın üstünü boşaltarak tahtamızı alabiliriz.
Şöyle çekeyim.
<clears throat> Olur olur. Yan taraftan aslında biraz alsaydık. Aynen şu ayağını bastığın yerden biraz alsaydık sanki daha şık olacaktı. Tamam. Şöyle. Bu sıcakta vallahi Coşkun Bey hakkını helal et, seni de tellettik. Kürekle kanırsak daha iyi değil mi? Evet. Evet, şu anda tahtamızı aldık arkadaşlar. Aşağıda boşluğumuz var. Görüyorsunuz. Boşluk aşağı doğru derinlemesine gidiyor. Ortalama şu uç kısmına doğru derinlik bayağı artıyor. Buradan bu şekilde gidiyor. Gördüğünüz üzere şu anda alanımızda metal yok. Bura tamamen doğal oluşum bir boşluk. Yani doğal oluşum derken bizlerin yaptığı bir boşluk. Aşağı doğru iniyor. Tozdan şu an çok aşırı toz var. Tozdan dolayı belki göremiyoruz ama şöyle göstermek istiyorum. Aşağı doğru derinlemesine gidiyor. Tünel gibi aşağı doğru gidiyor. Alanımızın boşluğu bu. Cihazımız buradaki boşluğumuzu gayet tespit etti net bir şekilde. Şimdi kamerayı Emre Bey'e vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar hoppa. Arkadaşlar şimdi burada daha önceden biliyorsunuz çekimler yapmıştık. Burada daha önceden çekimler yaptığımızda ne vardı? Boşluk ve metal yapısı vardı. Metali buradan bir ay önce ortalama aldık. Almamızdaki sebep de neydi? Cihazımızla boşluk modunda tarama yapacaktık. Yani bazen çift metal oluyor arkadaşlar. Çift metalden kastım şu aslında. Çift manyetik oluyor. Yani boşluk manyetiği ve metal manyetiği. Hangisinin manyetiği daha güçlü ve daha büyükse diğerini bastırabiliyor. Burada metal olsaydı cihaz belki bunu algılamak konusunda sıkıntı yaşayabilirdi. Metal için size ayrıyeten video çekeceğim. Ya burada tekrar başa dönerek anlatmak istiyorum.
Propları arasını, yani kazıkları yere çaktığımız kazıkların arasını ne kadar mesafesini uzun çakarsak derinlik o kadar artıyor değil. Bakın yine söylüyorum. Kazıkların arasını ne kadar uzun mesafede çakarsak derinlik yarı miktarına düşüyor. Yani örnek veriyorum, 2 metre bir kazık çaktıysak derinlik ortalama 1 metreye iniyor. Kazıkların arasını 4 metre çakarsak arkadaşlar derinlik 2 metreye iniyor. Yani kazıkların arasını 8 metre çakarsak derinlik 4 metreye iniyor. Kabloları ne kadar uzun çekersek mesafemiz ona göre yarı miktarda düşüyor. Yani örnek veriyorum, çekim yaptığınız ne o ölçülerine kazıkları hangi aralıkta çaktınız? 3 metre çaktıysanız 1,5 metre derinliği göreceksiniz. Yani kazıklar halı gibi çakılmalı. Daha sonrasında cihazdan geliyorsunuz. Öndeki iki tane prop takıyorsunuz. İki tane proba kazık bağlıyorsunuz. Kabloları bağlıyorsunuz. Kalibrasyon ayarı yapıyorsunuz. Daha sonra kalibrasyon ayarı yaptıktan sonra menüden geriye geliyorsunuz. Rezistivite sistemine giriyorsunuz. Daha sonra cihazın diğer kablolarıyla diğer kazıkların bağlantılarını yapıyorsunuz. 4 tane kazık, 4 tane kablo bağlantısı yapıldıktan sonra otomatik taramaya giriyorsunuz. Otomatik tarama tamamlandıktan sonra cihaz size ekranda boşluk, metal, mineral, toprak, yapı gibi beyanda bulunacaktır. Cihazı kullanmak bu kadar basit. İnan Dedektör sosyal medya hesaplarını takip ederek bize destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup İnan Dedektör YouTube kanalından diğer videoları inandedektör.com ve inandedektör.com.tr üzerinden yaptığınız alışverişlerde de şu anda kampanyamız başlamıştır. Son bir yıl içerisinde geçerli olacaktır. İnandedektör.com.tr üzerinden yaptığınız tüm alışverişlerde vade farksız tüm ürünlerimize kredi kartına 6 taksit imkanımız vardır. Herkese bu videoyu izleyip zaman ayırdığı için teşekkür ediyorum. Hatamız olduysa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.